Bugün, bugün buradaki bu birlikteliği görenler, geçen hafta Yozgat'ı görenler, Samsun'u görenler, Ankara'yı, Maltepe'yi görenler, Saraçhane'yi görenler artık bir tek adama karşı hep birlikte nasıl ayağa kalktığımızın, nasıl demokrasi istediğimizin, nasıl adım adım iktidara yürüdüğümüzün farkındalar. Bizim adayımız Silivri'de zindanda. Onların adayı sarayda, bütün yetkiler elinde. Ama bizimki küçücük hücrede sanki yedin yeri göğün yedi kat üstünde büyük bir umut, büyük bir kararlılık, büyük bir özgüvenle bakıyor bu meydana. Çünkü kazanmak için lazım olan üç şey: ahlaki üstünlük bu meydanda, psikolojik üstünlük bu meydanda, çoğunluk enerjisi bu meydanda. Oysa o bütün yetkileri elinde bulunduranlar, bıçakları, kılıçları çift taraflı kesenler, saraydalar ama psikolojik olarak yerin yedi kat dibindeler. Bunalımdalar. Çünkü kaybedeceklerini biliyorlar. Biz, biz adayımızın arkasındayız. Zindanda olsa da onu çıkarmaya kararlıyız. Mücadeleyi sonuna kadar da sürdüreceğiz. Eninde sonunda o sandığı getireceğiz. Bu tek adamı yollayacağız. Demokrasiyi kuracağız. Bu iktidar yürüyüşünü, bu iktidar yürüyüşünü görenler her türlü saldırıyı, her türlü iftirayı yaparken dün Milli Eğitim Bakanı olacak o meczup çıkmış diyor ki, çıkmış diyor ki, efendim iktidar değişirse okullara başörtülü kızların, evlatların girmesi tehlikeye girer. Bu hayatımda duyduğum en büyük yalandır. Partime atılmış en büyük iftiradır. Ben bundan otuz yıl önce, otuz yıl önce Ege Üniversitesi'nde birileri başörtülü arkadaşlarımızı derse sokmamaya çalışırken onlar için eylem yapan, onlarla birlikte eylem yapan, onlar sınıfa girmeden biz de girmeyiz diyen bir genel başkan olarak bu iftiranın karşısında bütün başörtülü kardeşlerime diyorum ki sizi sömüren, sizi kandıran ve sizin tüm özgürlüklerinizi gençlerle birlikte elinizden alan bu iftiracılara karşı sizin örtünen örtünmeyen herkesin eğitim güvencesi de, iyi bir gelecek güvencesi de, daha zengin, daha özgür bir Türkiye'de yaşama güvencesi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarındadır. Başörtüsü kaygısına yoksulluğun üstünü örtemezsiniz. Başörtüsü kaygısıyla haksızlıkların, adaletsizliklerin üstünü örtemezsiniz. Bu ülkede, bu ülkede tüm özgürlüklerin teminatı, geleceğin iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Geleceğin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Şöyle bir bakınca Mersin'de apartmanlara, balkonlara asılmış bayrakları görüyorum. Ekrem Başkan yirmi üç Nisan'da bayrak asalım, on dokuz Mayıs'a kadar bayraklar balkonlarda kalsın demişti. Mersin'de bayrakları görüyorum. Ekrem Başkan'ın on dokuz Mayıs'a kadar bayrak asma çağrısını hep birlikte tekrar ediyoruz. Türkiye'yi bayraklarını on dokuz Mayıs'a kadar balkonlarında tutmaya davet ediyoruz. Mersin bugün gözün alabildiği, televizyonun çekebildiği yerin ötesine kadar dolu ve ay yıldızlı al bayraklarla, görüyor mu drone onları? Hep birlikte bayrakları sallayalım. Türkiye'nin beraberliğinin, birliğinin, bütünlüğünün garantisi ay yıldızlı ay bayraklarımızla. Buradan Silivri'yi selamlıyoruz. Buradan Türkiye'nin tüm cezaevlerindeki siyasi tutsakları selamlıyoruz. Ve inanıyoruz ki kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber Kurtuluş yok. Ya hep beraber. Kurtuluş yok. Ya hep beraber. Kurtuluş yok.